Herkese merhaba. Şahane bir Atlanta akşamüstünden selamlar. Evet, video birkaç haftadır yayınlamıyoruz. Yani yayınlıyoruz da aslında yeni video çekemiyorum. Dedim ki akşamüstü güzel böyle hafif serin de çökmüşken çıkayım site içerisinde yürürken video çekeyim. Ya bu video çekme işi aslında diyet yapmak gibi. Ben uzun süre diyet yaptığım için çok iyi biliyorum. Yani bir gazla böyle diyet yaparsın. Biraz kilo vermeye başlayınca hadi şundan da yiyeyim, hadi bundan da yiyeyim, hadi şundan da yiyeyim derken o şeyin ucu kaçar. Ee, <laughs> diyetin ucu kaçar. E, diyet patlar. Video çekmek de öyle. Birkaç tane üst üste çektim. Baktım elimde çok video oluyor. E, üç dört günde bir yayınlamak lazım. Stok oldu deyip ondan sonra seçim girdi. Seçimden sonra YouTube gündemi çok şey yoğun. E, bilmem ne falan filan derken öyle ara verdik. Şimdi dedim ki video çekeyim. Sitenin içerisinde yürürken. Burası bizim sitemiz. Evet, bir yıl geçti. Aslında bu videoda onu anlatmak istiyorum. Bir yılı devirdik. Yani on üç ayı devirdik hatta. on üç aydır Amerika'dayım. Neler geçti başımdan, neler yaşadım. Az çok tabii bunları videolarda anlattım. Ee, bazen sosyal medyada da paylaşıyorum, işte Instagram'da. Instagram'dan takip edebilirsiniz bu arada. Twitter'dan falan da paylaşıyorum bazen gördüğüm şeyleri. Deneyimlerimi, tecrübelerimi. Ama bir de burada bir video ile beraber özetleyeyim istiyorum. Şimdi bir sene geçti. Vallahi çok çabuk geçti aslında. Kaldı dört sene. dört sene sonra vatandaşlığa geçmiş oluyoruz. Biliyorsunuz Green Card'la geldiğiniz zaman beş sene sonra Green Card vatandaşlığa doğru dönüyor. Bir şey kalmadı yani. Ağzım gözüm derken dört senede gelir yani. Ama bir senede çok güzel şeyler oldu hayatımızda tabii. Yani <laughs> e, birkaç defa araba değiştirdik. Efendime söyleyeyim, ikinci evimize geçiyoruz. Temmuz ayı itibariyle başka bir eve taşınıyoruz. E, aynı site içerisinde biraz daha aşağımızda. E, hatta bu sefer ev sahibimiz bir Türk. E, bu kendisi Florida'ya taşınıyormuş eş durumundan dolayı. Evini de bize kiraladı. Niye öyle bir şey yaptık? Şimdiki oturduğumuz evde sözleşmeyi yenilememiz gerekiyordu. Biraz böyle tadilat, badana boya işleri vardı. Ev sahibi de çok yanaşmayınca sağ olsun. E, şimdiki ev sahibimiz gene Türk'ün dostu Türk. Şimdiki ev sahibimiz bize yardımcı oldu. E, evini bize açtı. İnşallah Temmuz'da taşınacağız. Bu evimiz biraz daha büyük. Biraz daha geniş, biraz daha güzel. İnşallah o evi paylaşırım. Bu evi çok paylaşmamıştım. Ama o yeni evimizi gösteririm. Biz sevdik yani. Ben sevdim. Daha hanım görmedi. Onlar Türkiye'deler. İnşallah yarın dönecekler. Yani siz bu videoyu izlediğiniz zaman dönmüş olurlar diye düşünüyorum. Ee, o zaman görecekler inşallah. Ama beğendik evi.
Bir sene su gibi geçti, rüya gibi geçti gerçekten. Yani çok çabuk, zaten hızlı geldim ben buraya biliyorsunuz. Gelir gelmez provalar başladım, tiyatroya başladık. Şirket kurmuştuk. Daha öncesinde provalar yapmıştık zaten, okuma provaları. Yani Türkiye'deki sahneleri bırakıp, tiyatroyu bırakıp buraya gelir gelmez tiyatroya çıktım. Sahneye çıktım, provalara başladım. Ee, şimdi o da bir seneyi geçti. İkinci oyunumuzdayız. İkinci oyunumuzla beraber birçok yer gezmeye başladık. Ağustos'un, Ağustos'un e, son haftası Atlanta'da oynayacağız ve tekrar bir on beş yer gezeceğiz. Tekrar Kanada yapacağız. Yani çok uzun uçak yolculukları yapıyoruz. Ülke çok büyük malum. Yani bir yerden bir yere gitmek bazen <laughs> mesela Kaliforniya'ya gitmek Atlanta'dan beş saat altı saat sürüyor. Yani bayağı uzun yani. Evet, bayağı uzun. Ee, ama keyifli. Türklere ulaşmak güzel. Gittiğimiz her yerde güzel şeyler duyuyoruz. Ee, ilgi alaka, efendime söyleyeyim. Biraz da şöyle çevireyim. İlgi alaka, efendim, ee, güzel sözler, işte Türkçe tiyatro izlemeyi özlemişiz diyenler, e, kaç yıldır burada yaşıyoruz, ilk defa tiyatro izliyoruz Türkçe diyenler. Çünkü gitmeye, genelde insan, yani Türkiye'den gelen topluluklar genelde konser oluyor, tiyatroda da çok fazla olmuyor. E, hep böyle başlı doğu, şeyde, doğu yakasında işte New York, New Jersey, hani belki Chicago gibi, Boston'a bile geçmiyorlar yani. Dolayısıyla e, biz tabii gidilmeyen yerlere gittik. Houston, Dallas, Seattle, yani San Francisco, yani Orlando, Tampa, yani bayağı yerlere gittik yani bayağı gezdik. Gezmeye de devam edeceğiz inşallah. Bakalım. Hayırlısı. Ee, açıkçası çok burada bize yardımcı olan çok fazla insan oldu. Çok güzel dostluklar edindim, ediniyorum. Ee, güzel insanlarla tanışıyoruz. Halen de bilgilerini esirgemiyorlar. Halen de bize yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ee, bana şey demişlerdi geldiğinde, e, iki, iki sene. Adapte olmak iki sene. İki seneden sonra sistem tamamen seni kendine adapte ediyor demişti. Fakat e, ben ilk başta çok böyle çabuk hallettiğimi düşünürken aslında bir taraftan da tam da böyle hala tam yerleşemedik yani. Hala tam böyle şey yapamadık. Çünkü baksanıza ev değiştiriyoruz. Ama inşallah burada birkaç sene kalırız kendi evimizi alana kadar diye düşünüyorum. Yani ehliyeti hallettik. Ee, işimizi gücümüzü kurduk. İşimizi gücümüzü hallettik. Yani bunlar hepsi temel sıkıntılar. Hmm. Onun haricinde ev tutmak falan gerçekten sıkıntı. Kredi geçmişi, kredi notu gerçekten sıkıntı. Ee, o da biraz işte adı üzerine geçmiş. Geçmiş olmadığı zaman kredi kullanamıyorsunuz. Bu arada Amerika'da da şey durumu var. Yani böyle bir enflasyon, kredi faizleri. Yani bu bir tane şimdi araba bakıyoruz falan. Arabanın yani kredisi yüzde dokuzla yüzde on dört arasında değişiyor dediler. Yani ortalama herhalde yüzde on iki faizle kredi al-, kredi kullanarak, böyle beş yıllık kredi kullanarak falan araba alma durumu olabilir. Çünkü faizler yüksek. O faizlerin yüzde bir olduğu zamanlar var diyorlar. Amerika'da biraz böyle pandemi zamanı da insanlara para dağıtmışlar. Hatta tabiri caizse mezardakilere bile para verdiler diyorlar. Ama malum duymuşsunuzdur belki haberlerden. Bilmem kaç trilyon dolar, e, dağıtmış Amerikan hükümeti. Çalışan çalışmayan işsizlik paraları, mortgage'lar ertelenmiş. Herkesin hesabına para yatmış. Şimdi o parayı tabii piyasadan çekmek için böyle bir hafiften resesyon durumu da var yani. Çok anlamıyorum resesyon ne demek ama sadece duyduğumu söylüyorum. Ee, o yüzden de böyle bir Amerika'da da böyle bir krediyle ilgili bir sıkıntılar var. Dolayısıyla faizler falan yüksek. Dolayısıyla araba alırken falan da ev alırken falan da insanlar biraz yüksek faizden alıyor. Ama işin güzelliği şu. Burada kredi kullandıktan sonra eğer kredi düşerse kredi şeyi nedir onun ismi? Kredi faizi, faiz oranı, siz bunu tekrar yapılandırabiliyorsunuz. Çünkü Amerika'da öncelikle siz ana parayı ödüyorsunuz. Bizde şeydir ya, kredi kullandığınız zaman önce faizini ödersin, sonra ana parayı ödersin. Burada tam tersi. Önce senden ana parayı alıyorlar, ondan sonra faizini alıyorlar. Dolayısıyla sen ana parayı ödemeye başlarken, devam ederken eğer kredi kullandığın kredi puanı düşerse, yani işte atıyorum beşten kullandığın ev için düştü ikiye, yeniden yapılandırabiliyorsun. Zaten faizi sonradan ödüyorsun. İşin güzelliği bu. Bizdeki gibi değil. Geçenlerde bana Türkiye'deki bir bankadan kredi teklifinde bulundular. İnanamadım. Aklım çıktı yani. yüz doksan dört bin liraya dört yüz on yedi bin, dört yüz on beş bin lira geri istedi iki yılda. Yani yüz doksan dört bin, iki yüz bin lira kullanacaksın. dört yüz on dört olarak yüzde yüzden fazla. yirmi dört ayda geri ödüyorsun. Aylık faizi beş nokta altı. İnanılmaz, inanılmaz rakamlar. Ve bunun da önce dediğim gibi faizini ödüyorsun paranın. Ondan sonra şeyini ödüyorsun. Neyse. Laf lafı açıyor, bunları <laughs> anlatıyorum ben size. Ee, şimdi çocuk küçük olduğu için okul derdimiz yok. Biraz hafif rampa. O yüzden böyle biraz nefes nefese kaldım. Bu arada hiç yürümüyoruz tabii. Yürümediğimiz için de böyle oluyor. Kondisyonu kaybettik. İlk geldiğim zaman çok acayip yürüyordum. Uzun yürüyüşler yapıyordum. Yani öğlen on ikiye doğru neredeyse yani on on iki bin adım atıyordum. on bin, on iki bin adım. Saat daha da on iki olmadan. Şimdi biraz araba, araba olunca rahat gördü.
Totomuz. <laughs> O yüzden böyle biraz kondisyonumuzu da kaybettik. E bir taraftan da hafif de kilo da var tabii şimdi. Onun da etkisi var. Her neyse. Dur ya ben döndüreyim biraz da sitemizi görün. Sessizliği görün. Ben bu sessizliği seviyorum bu arada. Gerçekten. Yani bazılarına çok böyle sessiz geliyor ama ben bu sessizliği seviyorum. Hemen döndürüyorum. Evet. Sitemizdeyiz. Evler birbirine çok benziyor. Aslında birbirinden farklı. Yani ama o farklılığın bile bir şeyi var ya, ahengi var. Ee, ne anlatıyordum? Dediğim gibi bir seneyi doldurduk. Biraz ehliyeti alırken ee, tabii bilmiyorsun evrak nerede, ne yapmak gerekiyor falan filan. Onlarla ilgili videolar çekmiştim zaten. Oradan bakabilirsiniz. Onu hallettik. Banka hesabı. Bir arkadaşım anlatıyor mesela. Hiç kimse yardım etmediği için geldikten altı ay sonra banka hesabı açtırmış. Açtırabilmiş. Yol bilmiyor, yordan bilmiyor. Haklı olarak ne yapsın? Eh, banka hesabı açabiliyorsunuz. Buraya tabii yasal yollarla geldiğiniz zaman, yani Green Card'la geldiğiniz zaman ya da çalışma izniyle geldiğiniz zaman o zaman biraz daha farklı hayat burada. Ama kaçak hiç tavsiye etmiyorum bu arada. Meksika sınırından falan gelenler var hani buraya gelip sığınmacı olmaya çalışanlar falan, kampta kalıyorsun bilmem ne falan filan, büyük rezillik yani. Hiç öyle bir şey, öyle bir maceraya girmeye gerek yok yani. Ama bir sene içerisinde ne değişti hayatımızda? Sakiniz, stresimiz yok. Yani bir şekilde oluyor işler güçler. Ee, gördüğümüzden geri kalmıyoruz. Geziyoruz, insanlarla tanışıyoruz. Onların hepsi benim için büyük bir nimet. Keyifli oluyor yani. Yeni yeni insanlarla tanışmak, yeni yeni insanları görmek, yeni kültürler. Bu ara biraz dışarıda işlerim var. Evlerin arka bahçelerini görün şöyle. Biraz dışarılara falan çıkıyorum. Amerikalıların arasına da karışıyorum. Böyle biraz geziyorum falan. Genel itibariyle şunu söyleyebilirim. Sıcakkanlılar ya. Öyle göçmenlere karşı e, herhangi bir ırkçılıkları yok. Ya şey var, onu görüyorum. Yani burada duyuyorum. Buradaki Türk arkadaşlar da anlatıyorlar. Bu arada burada bazı arkadaşlardan güzel güzel bilgiler öğrendim. Onları ara ara videoların içerisine sokacağım mutlaka. Yani burada tabii şeylere karşı, siyahilere karşı böyle bir ırkçılık durumu var. Evet. Enteresandır. Ama böyle bizim gibi immigrantlara, göçmenlere çok fazla şey değiller. Ya bazen yolda yürüyorum. Kadının bir tanesi yaşlı. Görüyorum böyle elinde. Ne oluyor be? Ay oradan havladılar.
Yaşlı kadın yolda yürüyor, köpeğini gezdiriyor. E, selam veriyor arabanın içerisinde, el sallıyor falan. Hoşuma gidiyor ya markette işte püf, herhangi bir yerde falan yaşlılar gerçekten işin içinde. Ya burada bir tane mesela şey var. Tavuk zinciri var, Chick-fil-A diye. Ee, bizim yani işte bu Popeyes'ler gibi falan düşünün. Onun buradaki Amerika'daki bir şeyi. Tavuk üzerine. Fast food zinciri. Ya giriyorum falan bazen oraya. E, görüyorum şey, nedir onun ismi? Ya yaşlı yaşlı teyzeler çalışıyorlar ve mutlular. <laughs> Daha, daha bugün girdim mesela. Birbirlerine sarılıyorlar. O ona sarılıyor. O yaşlı yaşlı kadınlar ha bu arada. Gerçekten. O ona sarılıyor, o ona sarılıyor falan filan. Sonra biz gülünce dedi ki biz birbirimizi çok seviyoruz. <laughs> Dedim Allah muhabbetinizi artırsın. Yani hayatın içindeler. Saygılılar. Güler yüzlüler. Rahatlar. Öyle hani evimde oturayım falan gibi bir durum yok. Yani dün bir tane şey gördüm mesela. Bugün gördüm pardon. Bugün bir tane Twitter'da şey gördüm. Ferdi var. Fenerbahçeli futbolcu. Baba, <laughs> babaannesiyle ve anneannesiyle. Ferdi'nin bir tarafı yabancı biliyorsunuz. Annesi Hollandalı zannedersem. Ee, anneannesiyle ve babaannesiyle fotoğraf çektirmiş. Yani muhtemelen yaş olarak birbirlerine yakınlar ama tabii görünüm olarak birbirleriyle alakaları yok. Ve şey yapmış, Türkiye gerçekten insanı yıpratıyor diye yazmış bir tanesi. Ee, onu söylüyorlar evet. Yani buradaki insanlar da söylüyorlar. Tatile gittiği zaman insanlar biraz daha böyle şey olduğunu söylüyorlar yani. Biz bile geriliyoruz diyorlar. Ama genel itibariyle bir senemiz güzel geçti, keyifli geçti. Çocuklar biraz tabii kışın geldiği için hanımla çocuk. Onlar biraz, yani daha doğrusu çocuğun tabii hiçbir şeyden haberi yok da e, sevgili karım Servet biraz zorlandı. E kışındı. Tek araba, dışarı çıkamıyor, gezemiyor. O yüzden biraz böyle zorlandı. Ama işte havaların güzelleşmesiyle beraber şimdi bir de Türkiye yaptı geldi. Biraz daha keyfi yerinde olur diye düşünüyorum. Yani daha tatlı olacaktır diye düşünüyorum. Atlanta'yı seviyorum. Atlanta çok yeşil bir yer, çok keyifli bir yer. Benim videolarımı izledikten sonra insanların böyle Atlanta'ya bakışı falan da değişmiş. Evet, senin sayende senin videoları gördük geldik diyenler oluyor. Geçenlerde bir tane arkadaşımın müşterisi aradı numaramı alıp. Ondan sonra buraya yerleşiyormuş. Hali vakti de yerinde. İşte çocuğun eğitimi için, daha doğrusu bizim hepimizin, her Türk'ün yaptığı gibi e, çocuğun eğitimi için gelmek istiyormuş. Diyor ki Atlanta'ya yerleşmeye karar verdim senin videolarını izledikten sonra. Dedim isabetli karar vermişsin. Evet. Burası biraz daha dediğim gibi şeyler, sitelerden oluşan ve doğası da gerçekten güzel. Daha rahat. Yani aşağısı Florida biraz daha böyle şey, fırtına mırtına tehlikesi bilmem nesi falan filan var. Ama burada yok. O. E, kışı çok sert geçmiyor. Kar yok yani.
Şey gibi, kuzey gibi değil. İşte diğer ne bileyim Kaliforniya tarafı deprem bölgesi. Atlanta güzel yani, Atlanta can. Burası bizim tenis kortumuz. Havuz sezonu açıldı. İnsanlar havuzda da yüzüyorlar gündüz. Çoluk çocuk çommalak geziyorlar, yüzüyorlar. Evet, dediğim gibi Atlanta güzel. Atlanta'yı seviyoruz. Atlanta'ya yerleştik. Bir sene e, çok hızlı geçti. Keyfimiz yerinde. Çok şükür. Ee, birçok şeyimizi hallettik. İşimizi gücümüzü düzene koyduk. Şimdi tiyatro okulumuzu da açıyoruz. Gençlerle beraber, çocuklarla beraber çalışmaya başlayacağız. Buradaki en büyük temel eksikliklerden bir tanesi çocuklar için e, Türkçe problemi. Çocuklar gerçekten Türkçeyi unutuyorlar. Çünkü haklılar. Yani özellikle küçük çocuklar ya burada doğmuş oluyor ya da işte ne bileyim çok küçük yaşta gelmiş oluyor. Şimdi evde anaokuluna gidene kadar Türkçeyi çok rahat konuşuyor. Türkçeyi annesinden babasından öğreniyor ama okula başladığı andan itibaren işin rengi değişmeye başlıyor. Çünkü okulda İngilizce görmeye başlıyor. Arkadaşları Amerikalı. Dolayısıyla İngilizceye maruz çok fazla kalıyor. Native oluyor. Dili bir Amerikalı gibi aksansız oluyor. Fakat bu sefer anne babayla Türkçe konuşmamaya başlıyorlar. İngilizce konuşmak için zorluyorlar anne babayı. Türkçeyi reddediyorlar. İşte biz bu açıkçası bu açığı kapatmak adına, bu konuda ailelere yardımcı olmak adına kursumuzu açıyoruz önümüzdeki haftadan itibaren. Kayıtlarımız devam ediyor. Yani özellikle yazın şimdi tatile gitmek isteyenler varmış. E, sıkıntı yok, gitsinler gelsinler. Kışını devam edeceğiz hafta içi. Okul sonrası burada okullar iki buçukta kapanıyor. İki buçuktan sonra inşallah çocuklarla beraber çalışmaya devam ederiz. Türkçe çünkü bizim tiyatromuzda yaratıcı drama derslerinde Türkçe ağırlıklı olduğu için, her şey Türkçe olacağı için biraz açıkçası diksiyon, konuşma, Türkçe onlara biraz ağırlık vereceğiz. Oyunlarla seveceğiz. Geçen gün bir arkadaşım söyledi, dedi ki her şeyi yapıyoruz evde. Türkçe konuşuyoruz, İngilizce konuşmayı yasakladık, Türkçe film izliyoruz. Artık diyor film izlediğimizi gördüğü an diyor kalkıyor gidiyor odasına diyor. Yani büyük sorun diyor. Türkiye'ye gitmiş, Türkiye'de annesi onu bir yere götürmüş, ağlamış. Niye ağlıyorsun diye demişler. Demiş ki anlamıyorum. <laughs> Anlamıyorum ama demiş ben demiş Amerika'da doğdum. Evet haklı ama işte inşallah bu açığı kapatacağız. Okulumuzu açacağız yani. İnşallah çocuklara da bu konuda yardımcı olacağız. Evet. Neyse yani biraz fazla gevezelik yaptım. Ee, bunu da böyle anlatmış olayım bu videoda. Aklıma gelenleri konuşmuş oldum. Biraz hem yürüyüş yapmış oldum. Uzun zamandır yürüyüş yapamadığım için. Evet.
Başka herhalde bu kadar. Ha bu arada <laughs> bazen videolarda şeyi paylaşıyorum. Gittiğim yerleri paylaşıyorum. Özellikle Türk restoranlarının, Türk damak tadıyla ilgili e, tiyolar veriyorum size. Çünkü turnede yaptığımız için sürekli geziyoruz. Yani birçok şehre gidiyoruz Türklerin yoğun olduğu. Ve orada da genelde ya sponsorlarımız oluyor ya işte e, bakıyoruz yani nerede ne var. Oradaki nedense öyle bir durum var tabii. Her gittiğimiz yani Türkiye'de de böyleydi. Türkiye'de de bir şehre gittiğiniz zaman yani sizi mutlaka oranın hani en iyi yerine götürürlerdi. Kebapçısına bilmem nesine götürürlerdi. Buraya gittiğimiz zaman da tabii Türk lezzetleri, hani Türk mutfağı özlemi var ya, gittiğimiz yerde bize yardımcı olan insanlar hemen Türk restoranları falan öneriyorlar. Türk damak tadına şey, şey yakın. Onlara yönlendiriyorlar bizi. O yüzden oralara gidiyoruz. Ben de beğendiğim yerleri paylaşıyorum vallahi. İnsanlar da faydalansın diye. Bilginiz olsun. O anlamda davet ederseniz geliriz. Evet, yani bizi davet edersiniz, neden olmasın. Gelmek isteriz açıkçası. Geliriz, seve seve geliriz. Yani bizim ekip yemeği seven bir ekip. Paylaşmak isteriz insanlarla da. Evet. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ediyorum. Videolarımızı devam ettireceğiz inşallah. Çekeceğiz yani, çekmeye devam edeceğiz. Şimdilik durum bu. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.